Arkadaşlar merhaba, Barbaros ben. Kanalıma hoş geldiniz. Önümüzdeki aylarda özellikle de kış sezonunda gösterime girecek ve iki bin yirmi beş yılının en çok beklenen filmlerini konuşacağım. Hazırsanız şimdi başlayalım. Seneyi yarıladık ve senenin artık ikinci sezonuna giriyoruz. Kış sezonunun başlamasıyla beraber iyice böyle akademi ödüllerine doğru, Oscar törenine doğru yaklaşıyor olacağız. Ve iddialı birçok yapımda, özellikle de Amerikan sektörünün, Hollywood'un iddialı birçok yapımında sinema salonlarında izliyor, takip ediyor olacağız. Biraz listeye baktım. Gerçekten de çok iyi yönetmenlerin olduğu yeni filmler var. Beni oldukça heyecanlandırdı. Neler izlememiz lazım? Hani kaçırmamamız gereken yapımlar hangisi? Hangi yapımlar daha çok öne çıkar ve hangileri iyidir? Böyle biraz onunla ilgili konuşmak istiyorum. Hazırsanız listemize başlayalım. Listemdeki ilk film Darren Aronofsky'nin elinden çıkan Caught Stealing filmi ülkemizde yirmi dokuz Ağustos'ta gösterime girecek. Filmin oyuncu kadrosunda Dune filmiyle bildiğimiz Austin Butler var. En son ben Ari Aster'in son filmi Eddington'da da küçük bir rolü vardı. Son zamanlarda e, iyi çıkış yapan isimlerden bir tanesi. Kendi jenerasyonu içerisinde bence iyi bir yere oturdu, oturmaya başardı. E, burada da bir başrolü üstleniyor. Darren Aronofsky imzası taşıyor. Darren Aronofsky'yi benim en sevdiğim yönetmenlerden bir tanesi değil. Tabii ki Amerikan bağımsız sinemasının önemli yönetmenlerinden ve takip edilmesi gereken önemli yönetmenlerden bir tanesi olmasına karşın ben açıkçası iki bin yedi yılında yaptığı The Wrestler filmini çok sevmekle beraber genel olarak çok böyle keyif aldım. Çok sevdiğim bir yönetmen olduğunu söyleyemem. Mesela Black Swan'u da çok sevmemiştim gösterime girdiğinde. Fragmanına baktım Caught Stealing'in. Oldukça eğlenceli gözüküyor. Böyle New York'un arka sokakları, biraz underground, suç dünyası, ilginç egzantrik kişilikler, böyle biraz daha böyle işte yetmişler Amerikan sinemasını andıran işte o egzantrik karakterler yelpazesi, işte Musevisi, İtalyanı, işte ne bileyim işte siyah karakterler olsun, işte İngiliz junkiler vesaire vesaire. O böyle o New York'un alt sokaklarında yeraltı dünyasını böyle farklı farklı karakterlerin olduğu bir film dünyası yaratmış Aronofsky bu filmde. Austin Butler'ın canlandırdığı karakter eski bir beyzbol oyuncusu ve bir gün komşusu, İngiliz komşusu evine göz kulak olmasını rica ediyor. Ana karakterimiz de onun evine göz kulak olduğu sırada bir takım komşular onu rahatsız etmeye başlıyor ve hiç tahmin etmediği bir suç dünyasının ve bir suç örgüsünün içerisinde bulmaya başlıyor kendisini. Dediğim gibi bir suç filmi ama aynı zamanda eğlenceli, yüksek tempolu, komedide barındıran, eğlenceli bir seyir vaadi sunan bir filme benziyor. Geldiği zaman izler, üzerine de konuşuruz. Caught Stealing bence bu sezon konuşulacak filmlerden bir tanesi olabilir. Önereceğim ikinci film, listemdeki ikinci film One Battle After Another. Ülkemizde de Savaş Üstüne Savaş adıyla yirmi altı Eylül'de gösterime girecek. Paul Thomas Anderson imzası taşıyor. Yazarı ve yönetmeni Paul Thomas Anderson. Tabii ki bu benim hani en çok beklediğim filmlerden bir tanesi. Ben kendi jenerasyonu içerisinde Paul Thomas Anderson'ın Amerikan sinemasının Yaşayan en önemli yönetmenlerinden biri olduğunu düşünüyorum. En iyi Amerikalı yönetmenler listesi yapın derseniz bana, ben muhtemelen hani bugün hani birçok kişi gibi Martin Scorsese, bin dokuz yüz kırklarda doğmuş bir sanatçı, bir yönetmen, bin dokuz yüz altmışlarda doğmuş Paul Thomas Anderson ve kendi jenerasyonumda bin dokuz yüz seksenlerde doğmuş Josh Safdie'yi söylerim. Safdie kardeşleri söylerim. O açıdan Paul Thomas Anderson'ı çok seviyorum ve bu filmini de merak ediyorum. Bir önceki filmi iki sene önce izlediğimiz Licorice Pizza'yı da oldukça güzel bir filmdi. O filmden de oldukça keyif almıştım. Paul Thomas Anderson benim için en önemli yanlarından bir tanesi kendi filmlerini kendi yazıyor olması, bir yazar olması. Kendi açımdan Amerikan edebiyatına bir giriş olarak da görüyorum. Onun yaptığı bir takım önemli uyarlamalar da var. Mesela Upton Sinclair uyarlaması, O Yılın uyarlaması, There Will Be Blood filmi. Aynı şekilde bir Pynchon uyarlaması yaptı iki bin on üç senesinde. Bir uyarlama yapmamış olsa da David Foster Wallace'ın izlerini de görürüz Paul Thomas Anderson'da. Hem yazarlığı hem uyarlama yapmasıyla daha çok takdir ettiğim ve kendi yazarlık yolculuğumda da bana bu konuda yardımcı olan ve Amerikan edebiyatına giriş yapmamda yardımcı olan önemli bir yönetmendir Paul Thomas Anderson. Filmin kısaca sinopsisine baktım. Bir takım devrimciler var, eski devrimciler. İçlerinden bir tanesinin kızının kaçırılması üzerine bu eski devrimciler yeniden bir araya geliyorlar. Kaybolan kızlarını bulmaya çalışıyorlar. Filmin böyle biraz ironik, komedi, işte kendiyle dalga geçen, şu anda gördüğümüz Amerikan kültürüyle ve hani güncel politikasıyla dalga geçen, yine böyle bir Paul Thomas Anderson havası da içeren bir filme benziyor. Başrollerinde de Leonardo DiCaprio ve Benicio del Toro var. One Battle After Another'da bence hani bu senenin öne çıkan, özellikle Amerikan sinemasında öne çıkan yapımlarından biri olacak. O yüzden kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. üç Ekim'de gösterime girecek The Smashing Machine. Biliyorsunuz Safdie kardeşler Uncut Gems filmini yaptıktan sonra yollarını ayırdılar. Artık işte büyük abi Josh Safdie ve küçük kardeş Benny Safdie ayrı ayrı kariyerlerine devam ediyorlar. Ve bu ayrılık ardından İkisinin de bu sene, bu sezonda gösterime girecek filmi var. İlki The Smashing Machine, küçük kardeş Benny Safdie'nin imzasını taşıyor. Oyuncu kadrosunda da Dwayne Johnson ve Emily Blunt'ın isimlerini görebiliyoruz. Bundan yaklaşık iki sene evvel Sight and Sound önemli bir en iyi filmler listesi yayınlamıştı. Ve bu listeyi yayınlarken de yönetmenlerden öneriler almıştı. Ve o dergide her yönetmenin kendi listesini görebiliyorduk. Safdie kardeşlerin listesi de oldukça iyiydi. Onu da bu videomun üzerine koyacağım. Ve orada Benny Safdie'nin önerdiği bir film vardı. Requiem for a Heavyweight isimli. Ben o filmi tabii izle, o zaman izlememiştim. O listeyi görünce o listenin üzerinden de geçip o filmi de izlemiştim ve filmi çok beğenmiştim tabii ki. O açıdan şimdi bu filmin böyle fragmanına baktığım zaman biraz o filme öykünüyor olabilir gibi hissettim. Ya da o filmi kafasının arkasında o filmi düşünerek hani bu filmi hayata geçirmiş olabileceğini düşündüm.
O yüzden eğer Safdie kardeşlerin sinemasını seviyorsanız onun o listesine ve Requiem for a Heavyweight filmine de bir bakmanızı öneririm. The Smashing Machine'i izlemeden önce The Smashing Machine filminde de bir M M A dövüşçüsünü takip ediyoruz. Ana karakterimiz kariyerinin zirvesindedir ancak özel hayatında yaşadığı bir takım zorluklar vardır ve o, o zorlukların üstesinden gelmeye çalışır. The Smashing Machine üç Ekim'de gösterime girecek. O filmi de gösterime girdiğinde kaçırmayın derim. Önereceğim listemdeki dördüncü film Guillermo del Toro imzalı Frankenstein filmi. Frankenstein romanı çok önemli bir roman. Mary Shelley imzası taşıyor. Eğer okumadıysanız kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Tabii ki Frankenstein'ın bu birçok uyarlaması yapıldı. Guillermo del Toro'nun da tabii ki iyi bir yönetmen, çok oldukça klas bir yönetmen. O yüzden hani iyi bir iş çıkardığını inanıyorum. Kesinlikle iyi bir Frankenstein filmi izleyeceğimizi düşünüyorum. Filmin oyuncu kadrosunda Oscar Isaac, Jacob Elordi ve Mia Goth var. Film premierini Venedik Film Festivali'nde yapacak. Ardından da yedi Ekim'de Netflix'te gösterime girecek. Frankenstein eğer sevdiğiniz bir roman ise ya da daha önceki uyarlamanı sevdiyseniz ya da Guillermo del Toro sinemasını zaten seviyorsanız ve korku sineması ile bir aşinalığınız varsa kaçırmamanız gereken yapımlar arasında. Ama dediğim gibi okuyabiliyorsanız kitabı da es geçmeyin. Listemdeki beşinci film Tron Ares. Daha önce konuşmuştuk kanalımda. Tron Legacy filmi iki bin on senesinde gösterime girmişti. Serinin ikinci filmiydi. Tron Ares serinin üçüncü filmi on Ekim'de ülkemizde gösterime giriyor. Filmin yönetmeni Norveçli Joachim Rønning. Filmin konusu da kısaca insanlık ilk defa yapay zeka ile karşılaşır. Ares isimli sofistike bir programda bu esnada dijital dünyadan çıkar ve oldukça tehlikeli bir görev için dünyaya gelir. Fragmanı yine ilk filmdeki gibi cool gözüküyor. Tasarımlar müthiş. Görsel tasarım, görsel efekt dünyası, aksiyon sahneleri, müzikler bakalım bir önceki filmde olduğu gibi iyi olacak mı? Çünkü bir önceki filmin müziklerini Daft Punk yapmıştı ve hani akıllarımıza kazınan müthiş bir soundtrack'i vardı. Umarım iyi bir soundtrack'e imza atmışlardır. E, fragmanı güzel gözüküyor. Filmin başrolünde Jared Leto var. Açıkçası iyi bir sinema, hani görsel şölen sunacağını düşünüyorum. E, sinemada izlemenin de keyifli olacağını düşündüğüm filmlerden bir tanesi. E, dediğim gibi on Ekim'de gösterime girecek. E, bu filmde gösterime girdiğinde kaçırmamanızı tavsiye ederim. Listemdeki altıncı film Bugonia. Yorgos Lanthimos imzalı. Yorgos Lanthimos'u en son geçtiğimiz sene Kinds of Kindness filmiyle, ondan önceki senede Poor Things filmiyle izlemiştik. Tabii ki şu an en büyük art house yönetmenlerden bir tanesi. Kendisi Yunanlı ama artık bir batıda hani büyük bir kariyer yaptı kendisine. Büyük bir kariyer inşa etti. Son yıllarda da Emma Stone ile olan işbirliğiyle kendisini daha çok takip ediyoruz. Ben bir önceki filmi Kinds of Kindness'ı açıkçası çok çok beğenmemiştim. Poor Things'i beğenmiştim. Güzeldi.
Ama benim sevdiğim bir sinemacı tabii ki e, Yorgos Lanthimos. Entelektüel bir sinema izliyoruz. Zor bir sinema izliyoruz. Kolay olmayan bir sinema. Biraz korku, şiddet gibi sahneler hani mevcut biliyorsunuz. Bugonia filminde de yine Emma Stone başrolünde. Bir önceki filminde olduğu gibi Jesse Plemons ile paylaşıyorlar. Jesse Plemons da son zamanlarda Amerikan sinemasında öne çıkan isimlerden bir tanesi. Kendisini geçtiğimiz sene Civil War filmiyle, yine Lanthimos'un filminde Kinds of Kindness filminde de izlemiştik. Ben en çok Jesse Plemons'ı sanırım Paul Thomas Anderson'ın The Master filminde çok beğenmiştim iki bin on iki senesinde. Orada ana karakterimizin oğlunu canlandırıyordu. Bugonia'da kısaca sinopsisine bakacak olursak komplo teorilerine kafayı takmış iki kişi büyük bir şirketin C E O'sunun uzaylı olduğunu ve dünyayı yok etmeye geldiğine inandıkları için onu kaçırmaya karar veriyorlar. Bugonia filmi ülkemizde otuz bir Ekim'de gösterime girecek. Bu filmi de sinema salonlarında kaçırmayın derim. Bu film de hani bu senenin öne çıkan yapımları arasında. Bakalım Oscar'larda nasıl bir şansı olacak, nasıl bir yolculuğu olacak ilerleyen günlerde onu da hep beraber yaşayıp göreceğiz. Listemdeki yedinci film İngiliz yine otör sinemacılardan diyebileceğimiz Edgar Wright'ın elinden çıkma The Running Man filmi ülkemizde yedi Kasım'da gösterime giriyor. Edgar Wright sineması önemli bir sinema tabii ki. Çağdaş İngiliz sineması ve popüler hani blockbuster sinemanın içerisinde Edgar Wright'ın tabii ki önemli bir yeri var. Ben açıkçası çok hastası değilim Edgar Wright'ın. E, tabii ki hani bundan yirmi sene önce yaptığı zombi filmleriyle ve türü hani farklı bir şekilde okumasıyla, janrayı farklı bir yere getirmesiyle tabii ki önemli bir sinemacı olduğunu tabii ki düşünüyorum ama biraz fazla bana tür, kopyala yapıştır, kötü anlamda demiyorum bunu. Hani kopyalama, hani tür ve türü oynamak tabii ki de hani, e, kendi başına önemli bir, bir yönetmen açısından önemli bir olay. E, hani o yüzden farklı yerlerden kopyalayıp yapıştırıyor demiyorum ama ben açıkçası biraz da sadece tür üzerine oynayan yönetmenlerden biraz çok hoş, yani artık biraz bana şey geliyor. Çok doyurmuyor beni, öyle diyeyim. Yani sadece tür üzerine konuşmak, türü farklı yorumlamak bir film için, yani bir filmin başarısı için benim için yeterli değil. Onun üzerine de bir şeyler olması gerekiyor. Yani hayatın içinden bir şeyler bana göstermesi, okuması, e, yorumlaması lazım. Yani sadece böyle film türü üzerine hani böyle kopyala yapıştır ve yeni bir şey üret tarzı sinema hani ben hani entelektüel açıdan beni yeterince doyurmuyor diyeyim. Ama tabii ki Edgar Wright önemli bir sinemacı. yedi Kasım'da Running Man'de gösterime girdiğinde tabii ki sinemada izleyeceğiz, izleyelim. Fragmanı çok cool gözüküyor. Tabii son zamanlarda yine Amerikan sinemasında sık sık adını duyduğumuz ve popülaritesini her geçen gün daha da arttıran Glen Powell var. Glen Powell Top Gun Maverick filmi ile tabii ki adını duyurmuştu ve oradaki performansı ile de popülarite kazanmıştı. Running Man tabii bin dokuz yüz seksen yedi yapımı Arnold Schwarzenegger'in başrolünde oynadığı The Running Man filminin bir yeniden uyarlaması. Fragman çok güzel gözüküyor. Hani bilim kurgu, aksiyon sahneleri, yine şiddet içeriyor vesaire ama heyecanlı, biraz komedi yanı da var. Kaçırılmaması gereken önemli filmlerden biri olduğunu düşünüyorum. The Running Man filmi de ülkemizde yedi Kasım'da gösterime girecek. Listemdeki sekizinci film ve benim için Paul Thomas Anderson'ın filminden sonraki en önemli filmlerden bir tanesi Josh Safdie imzalı Safdie kardeşlerden büyüğü, abisi olan Marty Supreme filmi. E, filmin fragmanı da bundan iki üç gün önce yayınlandı. Filmin başrollerinde ise Timothee Chalamet, yine popülaritesi son günlerde oldukça artan, özellikle Hollywood sinemasının e, öne çıkan isimlerinden Timothee Chalamet de başrolde izleyeceğiz. Marty Supreme filminde izleyeceğiz. Filmin Türkiye gösterimi henüz belli değil ancak Amerika gösterimi yirmi beş Aralık'ta olacak. Belki Uncut Gems'de olduğu gibi yine ülkemizde bir platform üzerinden, büyük bir ihtimalle Netflix olabilir. Bu Netflix üzerinden bir gösterimi olabilir. Ama yirmi beş Aralık zamanı da bizim ülkemizde de ya platform ya da sinema salonlarında gösterime girecektir. E, tabii ben hani Josh Safdie'yi özellikle çok merak ediyorum. Özellikle kardeşler ayrıldıktan sonra ikilinin o röportajlarını çok izledim. E, o yüzden kendilerine biraz aşina olduğumu söyleyebilirim. Abi biraz daha akıllı, yani daha entelektüel ve biraz daha akıllı bir karakter. O yüzden ben hani Josh Safdie'nin kardeşine göre daha iyi bir sinema yapacağına biraz emin göz, yani eminim. Ee, daha iyi bir sinema çıkacaktır Josh Safdie'den. Yine Ronald Bronstein ile kaleme almışlar. Ronald Bronstein zaten işte Uncut Gems'in, ondan önceki Good Game'in ve uzun süredir beraber çalıştıkları bir isim, beraber işbirliği yaptıkları bir isim. Safdie kardeşler ve Ronald Bronstein aslında Amerikan sinemasının, o bağımsız Amerikan sinemasının içerisinden gelen, New York'tan beslenen, o iki binler boyunca o bağımsız sinema ruhunu taşıyan ve o kısa filmler yaparak, deneysel filmler yaparak, böyle çok ucuza independent filmler yaparak aslında filmler yapa yapa bugüne gelmiş isimler. O yüzden o Amerikan sinemasının, bağımsız Amerikan sinemasının ruhunu da köklerinde yaşayan ve hissettiren bir sinema. Oldukça kaliteli, entelektüel, heyecanlı, İşte içerisinde Amerikan sinemasının, yetmişler Amerikan sinemasının, yeni Hollywood'un izlerini gördüğümüz, işte Amerikalı otör yönetmenlerin izlerini gördüğümüz, Uzak Doğu sinemasının izlerini gördüğümüz ama özellikle de Amerikan tarihini ve Amerikan siyasetini, güncel Amerika'nın bir yelpazesini gördüğümüz bir sinema üretmeyi üretiyor bu arkadaşlar. Uncut Gems tabii ki gösterime girdiği iki bin on dokuz senesinde oldukça başarılı olmuştu. Büyük bir isim olarak hani kendilerine bir yer edinmişlerdi sinema camiasında. Kardeş birçok filmde oynadı daha sonra. Benny Safdie biliyorsunuz mesela bunlardan en büyüğü iki sene önce gösterime gelen Oppenheimer'da bir, bir rolü vardı Benny Safdie'nin. Josh Safdie ise biraz daha böyle cool takıldı yönetmen yazarı olarak muhtemelen bu projesi üzerinde çalıştı. Kısaca sinopsise bakarsak Marty Mauser kimsenin saygı göstermediği, kimsenin inanmadığı büyük bir rüyası olan bir gençtir.
Ve en iyisi olabilmek için de cehennemin içerisinden geçer. Tam bir Josh Safdie ve Ronald Bronstein sinopsisi olarak yorumlayabilirim. Bu arada eğer Safdie kardeşlerin sinemasını merak ediyorsanız, eğer sevdiyseniz ve daha da derinlere inmek istiyorsanız Safdie kardeşlerin filmografisine de kesinlikle bakın derim. Oldukça iyi filmleri var. Mesela iki bin dokuz yılında yaptıkları Daddy Long Legs bence müthiş bir film. iki bin on üç yılında yaptıkları belgesel Lenny Cooke güzel bir belgeseldir. iki bin on dört yılında yaptıkları Heaven Knows What isimli film çok iyidir. iki bin on yedide yaptıkları Good Time zaten uluslararası anlamda ünlenmelerine ve daha da büyük bir sinema yapmalarına yardımcı olmuştur. iki bin on dokuz yılında da Uncut Gems ile kendilerini dünya sinemasında önemli bir yere getirmeye başardılar. Martin Supreme büyük abinin yaptığı ilk film ayrılıklarının ardından. O açıdan merak ediyorum. E, fragman çok iyi gözüküyor. Yine böyle New York'un egzantrik karakterlerini görüyoruz fragman boyunca. Tansiyon vardır Safdie kardeşlerin sinemasında, Josh Safdie'nin sinemasında. Düello sahnesi gibi yazılmış ve böyle hiç durmayan o diyaloglar vardır. Çok iyi yazılmış diyaloglar vardır. Müthiş bir senaryo yazımı vardır. O yüzden Safdie kardeşlerin sinemasına dalmak ve onların filmografisini ve etkilendikleri yerlere bir bakmak bence sinemacılık açısından önemli bir çalışma. Aralık ayında da Marty Supreme gösterime girdiğinde o filmi de kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Listem bu kadar. sekiz filmlik bir liste yaptım. Eğer eklemek istedikleriniz olursa aşağıya yorumları yazabilirseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.